Merhaba arkadaşlar, son dakika bir haber ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki İzmir'de Seferihisar açıklarında 6.6 büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Peki bu depremde kaç kişi vefat etti? Toplamda AFAD'ın açıklamalarına göre 4 kişi vefat etti. Birisi ise boğulma vakası, yani 4 kişiden biri boğulma nedeniyle vefat etti arkadaşlar. Bu sayı tabii ki büyük olanakla artacak. Şu anda yaralılar da kurtarılmaya devam ediyor. Birçok yaralı kurtarıldı. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu şu anda işaretlenen yerler depremin en çok yaşandığı yerler ve hala da artçı depremler devam ediyor. Peki İzmir'de şu anda son açıklamalar ne? Ege ve Marmara bölgesinde geniş bir alanda hissedilen 6.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem nedeniyle İzmir'in Bornova ve Bayraklı ilçelerinde bazı binalar yıkıldı. Ancak Bornova Kaymakamı'nın açıklamalarına göre şu anda burada bir yıkım yok dedi. Ancak Bayraklı ilçeleriyle yakın bir kesimde yıkıldığı için Bornova olarak geçildi haberlerde. Peki zamana karşı yarış var. Deprem nedeniyle çok sayıda bina yıkılırken enkazlarda arama kurtarma çalışmalarında zamana karşı yarış başladı. Depremden en çok etkilenen Bayraklı'da yıkılan binanın enkazından 3 kişi yaralı olarak çıkarıldı. Kent genelindeki bazı binalarda oluşan çatlaklar nedeniyle bazı vatandaşlar binaları tahliye etti. Afet ve Acil Durum Yönetmenliği Başkanı AFAD, afet bölgesine hasarlı yapılara kesinlikle girilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Sizlere bunu son dakika olarak bildirelim. Sakın ama sakın hasarlı binalara girilmemesi gerekiyor. Yollar acil yardım araçları için boş bırakılmalı dedi AFAD. Depremden sonra evler terk edilirken ortamda herhangi bir doğalgaz kokusu olmaması halinde doğalgaz ve su vanaları ile elektrik şartelleri tamamen kapatılması uyarısında bulundu. Lütfen siz de bu uyarılara uyun arkadaşlar. Tehlikede olan arkadaşlar için söylüyorum. İzmir Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal yaptığı son açıklamada 3 binanın tamamen çöktüğünü söyledi. Sandal 10 binada da hasar olduğunu söyledi. Bayraklı Belediyesi Başkanı söyledi bunu. Bayraklı'da 3 bina tamamen çökmüş, 10 binada ise hasar oluşmuş arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu anda da AFAD'ın açıklamalarına göre 4 kişi vefat etti. Birisi boğulma vakası üzere ve İzmir'de şu anda su taştı, yani deniz taştı diyebiliriz arkadaşlar. Onun dediğimiz gibi görüntüleri paylaşamıyoruz çünkü sınırlama yiyor videolarımız YouTube tarafından. Hasarlı yapılara girilmemeli dedi. Az önce açıkladığımız gibi lütfen bu kuralları sizin de rivayet ederek uymanızı istiyoruz arkadaşlar. TFF'de de İzmir'de deprem nedeniyle 4 maçı ileri bir tarihe erteledi. TFF'de İzmir'de meydana gelen 6.6 depremindeki şiddette vatandaşlar enkaz altındaki vatandaşları kurtarmak için kimse var mı diyerek sesleniyor. En kötüsü de bu arkadaşlar. Deprem sonrası sosyal medyada paylaşımlar üst üste geldi. Yıkılan binaların yanına giden vatandaşlar enkaz altında kalanlara yardımcı olmak istiyor ve kimse var mı diyerek sesleniyorlar. Tunç Soyer de 20 binanın daha da fazla binanın yıkıldığını ihbar aldıklarını açıkladı arkadaşlar. Dediğimiz gibi deniz taştı maalesef ki. O yüzden deniz kıyılarında durulmaması gerekiyor. Sizlere bunu da duyuralım.
Ve aynı şekilde AFAD şöyle bir açıklama yaptı. Lütfen gereksiz olmadıkça, gerekli olmadıkça pardon, telefonları kullanmayalım dedi. Çünkü afet ve acil yardım durumunda biz telefonla haberleşiyoruz dedi. O yüzden ulaşamıyoruz dedi. Lütfen arkadaşlar siz de gerekli olmadıkça yakınlarınızla konuşmayınız telefonla diyelim. Mesajlaşarak haberleşebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Tüm İzmir halkına Allah yardımcısı olsun diyoruz. Sizleri haberlerden merak etmeyin. Biz sizleri bilgilendireceğiz haberlerden. Bizlere abone olarak bildirimleri açarak siz bu haberlerden haberdar olabilirsiniz.